Merhabalar kıymetli izleyicilerim, merhabalar kıymetli takipçilerim. Narsist kurbanı olmamıza sebep olan ebeveynlerimizin, yani duygusal olarak büyüyememiş ebeveynlerimizin ve onlarla iletişimi anlattığımız bir video ile karşınızdayız. Bu ebeveynlerle iletişim kurmak nasıl bir şey veyahut da bu iletişimde nasıl bir şey yaşanır ondan bahsedeceğiz bugün. Onlarla iletişim kurmak o kadar zordur ki tek taraflı iletişim. Yani mesela 4-5 yaşlarındaki çocukların psikolojide bizim söylediğimiz toplu monolog. Yani 4-5 tane çocuk vardır mesela. Toplu monolog gibidir onunla iletişim kurmak. Tek taraflıdır. Konuşur, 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 söylediğini söyler. Mesela çocukları görürsünüz ileriden. Bakarsınız 4-5 tane çocuk bir aradadır. Aa dersiniz ne kadar güzel konuşuyorlar. Ama yakına varıp baktığınızda her kafadan bir ses çıkmaktadır ve kimse kimseyi dinlememektedir. Kendi istediğini söylemektedir. İşte duygusal olarak büyüyememiş ebeveynle iletişim kurmakta toplu monolog gibidir. Yani tek taraflı bir iletişimdir. Onunla bir şey konuşuyorsunuz diyelim ki veya size söylemek istediği bir şey var. Söyler, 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 anlatır. Sonrasında sizin bu konuyla ilgili bir fikir söylemenizi veyahut da işte fikrinizi söylemenizi, o konuyla ilgili fikrinizin aynı olup olmaması onu hiç ilgilendirmez. Fikrinizi söylediğinizde böyle duymamış gibi davranır. Çünkü o sadece kendisi konuşmaktadır. Peki bu sizin üzerinize nasıl bir etki bırakır? Sizi çileden çıkarır. Çünkü ha ona konuşmuşsunuzdur, ha duvara konuşmuşsunuzdur. Dinlenilmediğinizi, orada varlığınızın bile fark edilmediğini hissedersiniz. Bu da tabii ki sizi çileden çıkarır. Bir başka özellik, öfkeyi veya kızgınlığı teşvik ederler. Şimdi teşvik etme dediğimiz şey şudur. Hadi bakalım işte senin sinirlenmeni istiyorum, bunu bekliyorum gibi değildir. Mesela nasıldır? Siz bir şeye sinirlenmişsinizdir, üzülmüşsünüzdür, hayal kırıklığına uğramışsınızdır. Orada duygularınızı hiç hiç önemsemez. Anlatırsınız, anlatırsınız, birinci maddeyle de bağlantılı. Dinlemez, kendi söyleyeceğini söyler. Siz orada ne yaşamışsınız, ne hissetmişsiniz, neye üzülmüşsünüz, neye sinirlenmişsiniz, bu onun hiç umurunda değildir. Ve bu sizde şöyle bir şey hissettirir. Ya ben burada var mıyım, yok muyum? Ben onun evladı olarak değerli miyim, değil miyim? Hiç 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 sanki annemin ya da babamın ya da en kötüsü her ikisinin de sanki hiç umurunda değilmişim gibi duygusunu, düşüncesini size düşündürür. Ve o yoğun yalnızlık, kimsesizlik, varlığınızın reddedilmesini size hissettirir. Bir üçüncü madde, duygusal bulaşmayla iletişim kurarlar. Duygusal bulaşma dediğimiz şey şu. Mesela dışarıdan gelmiştir anneniz veya babanız, eğer duygusal olarak büyüyememişse, olgunlaşamamışsa bir şey vardır, bir sıkıntı vardır, siz bilirsiniz. Mesela siz de öğrencisinizdir diyelim ki ya da genç yetişkinsiniz, ailenizle yaşıyorsunuz. Gelmişsinizdir. Bir şey vardır, bir gerginlik, bir can sıkıntısı. Ortamda mesela böyle negatif bir hava vardır, bunu hissedersiniz. Ne yapar eder o duyguyu size bulaştırır Ve siz ondan sonra şöyle bir şey görürsünüz. Sanki o duygusal siniri, öfkesini ya da hayal kırıklığını size bulaştırdıktan sonra ilginç bir rahatlama gelir ona. Ama siz öyle dımdızlak kalırsınız. Mesela burada aldığım notlara yeniden bakıyorum. Şöyle sanki şöyle hissedersiniz. Siz onun sıkıntısını, üzüntüsünü, sinirini fark etmek, daha daha önemlisi o sıkıntıyı veya üzüntüyü gidermekle sanki sorumluymuş gibi hissettirir size. Öyle hissedersiniz. Bunu yapmak için de uğraşırsınız, çabalarsınız, didinirsiniz ve sonrasında bir de bakarsınız bununla ilgili size bir teşekkür etme, sağ ol, bak üzülmüştüm, sinirliydim, canım sıkkındı. Sen benimle ilgilendin, duygularımla ilgilendin, işte efendim sağ ol bana zaman ayırdın da demez. Şöyle bir bakarsınız, şunu hissedersiniz. Onun iyi hissetmesinin sorumlusu benmişim gibi hissedersiniz. Bunu danışanlarımdan çok duyuyorum mesela, duyduğum hikayelerdendir. Diyor ki hocam mesela genç bir yetişkin bir hanımefendi veya bir beyefendi, daha çok hanımefendilerde dinlediğim. Babam diyor dışarıdan gelirdi veya işte annesi. Ben diyor dışarıdan gelirdim. Annemin bir şeye morali bozuk. Söylemiyor, anlatmıyor ve öyle bir şey ki diyor onu anlamak, neye üzülmüş, neye sinirlenmiş, neye canı sıkılmış onu anlamaya diyor ben uğraşırdım, çırpınırdım, didinirdim. Ve diyor orada öyle bir şey yaşardım ki diyor sanki onun sinirini, üzüntüsünü, sıkıntısını hafifletmek, daha daha önemlisi gidermek sanki benim vazifemmiş gibi bana hissettirirdi. Dördüncü madde bir başka madde, duygusal olarak emek vermezler. Yani ilişkiye emek vermezler. Mesela duygusal olarak diyelim ki bu defa hani rol değişti diyelim ki sizin bir şeyi canınız sıkkın, üzgünsünüz, hayal kırıklığına uğradınız. Böyle bir durumda bir şey söylemiştir size ve siz üzülmüşsünüzdür onun sözüne karşı. Sonrasında der ki ben bunu nereden anlayacağım? Söyleseydin, sen de o zaman söyleseydin. Ona eğer şöyle demişseniz, ya anne, baba bak ben şu konuda senin bana karşı yaptığın davranışla ilgili veya söylediğin şu söze kırıldım, gücendim. Hele bir de üzerinden zaman geçmişse, oho sen hala orada mısın? Mesela bunu çok net duyabilirsiniz. Peki bunlar bizim bir narsistin kurbanı olmamızı, neden kurbanı olmamıza yol açıyor, olmanıza yol açıyor? Böyle bir durumda çocukluğunuzda böyle bir ebeveynle büyümüşseniz bu sanki bir süre sonra size normalmiş gibi ya da iletişimin normal hali buymuş gibi gelmeye başlar. Duygusal ihtiyacınızı anlamak veyahut da öğrenmek, hani gidermek ya da diyelim ki sizi rahatlatmak şöyle dursun, anlamak, öğrenmek için çaba harcamaz, emek harcamaz ve sanki şöyle bir şey hissettirir. Yani ben ona, bunu da bizzat şöyle bir cümleyi ben danışanımdan duymuştum, bir hanımefendi, 3 çocuklu bir hanımefendi şunu demişti.
Hocam demişti, ben anneme hiçbir sıkıntımı anlatmayayım, hiçbir derdimi anlatmayayım. Sanki bundan diyor acayip mutlu oluyor. İşte duygularınızdan bahsetmeseniz, ihtiyaçlarınızdan bahsetmeseniz sanki onu böyle onun kafası, onun hali, ruh hali çok çok rahatmış gibi size hissettirir. Bir başka iletişim özelliği, yani bu insanlarla iletişimin tarzı veyahut da özelliği. Verici olmaları çok zordur. Şimdi duygusal emek vermemekle duygusal olarak verici olmamak nasıl bir şey? Arasında farkı anlatayım. Beşinci madde, yani duygusal olarak verici olmamaları şu. Sizin onun duygularıyla ilgili emek vermenizi, çaba harcamanızı ister. Bunu ama kendisi söylemeden sizin anlamanızı ister. Aradaki fark budur. İşte benim halimden anlamıyor musun? Bak geldim işte anlamamız, anlatmamız mı lazım? Söylememiz mi lazım? İlla ağzımızla söyleyecek miyiz? Halbuki ağzıyla söylemesi gerekir aslında. Nedir? Neden? Ne siz ne o insanlar müneccip değildir. Burada anlatması lazım. Bugün bir şeye canım sıkkın veya hani şu olabilir. Sizin söylediğiniz, sizin yaptığınız bir davranışa, bir söze canı sıkılmış olabilir, morali bozulmuş olabilir, yanlış anlamış olabilir. Bunun kendinde bıraktığı izi de sizin sanki böyle ilham gelip anlamanızı, sonra da ona göre davranmanızı bekler. Bir başka özellikleri bununla bağlantılı olarak, diyelim ki fark ettiniz, anladınız, hadi şu oldu. Çünkü artık çocuk böyle bir durumda ebeveyniyle ilgili, duygusal olarak büyüyememiş ebeveyniyle ilgili taktik geliştirmeyi öğrenir zaman içerisinde. Fark ettiniz diyelim ki, yani ne yapmıştır? Babanıza canı sıkılmıştır, işte anneannenize canı sıkılmıştır, teyzenizle telefonda konuşmuştur veya halanızla telefonda konuşmuştur, canı sıkılmıştır. Anlarsınız ki mesela işte halanla konuştum der ve arkasından morali bozuktur veya işte anneannenle bugün telefonda konuştuk. Böyle bir burnundan soluyarak bir ses tonuyla söyler. Anlarsınız ki orada bir şey var. Dil dökersiniz, yalvarırsınız, anlatırsınız işte anne, baba hadi söyle bakayım ne oldu, senin bir şeye canın sıkılmış. Normalde aslında tam tersi bir iletişim olması lazım. Nedir? Ebeveynin çocuğuyla bu iletişime girmesi gerekirken hadi siz bundan da vazgeçmişsinizdir. Anlatırsınız ya bak anne, baba canını sıkma, olur öyle şeyler. İşte bak sen de o zaman şöyle yapabilirsin, bu kadar canını sıkma, bu kadar hayatını zehir etmene gerek yok dersiniz. Veya diyelim ki başka türlü tavsiyelerde bulunursunuz. Ben birkaç tane örnek verdim. Bundan sonra böyle bir durumda sizin önerdiğiniz ve sorunu çözecek olumlu tavsiyeleri de dinlemezler. Kabul etmek istemez. Çünkü neden? O ondan farkında olmadan beslenmektedir. Zavallı ben. Bana insanlar şöyle davranıyor, bana insanlar böyle davranıyor, insanlar kıymetimi anlamıyor, insanlar beni anlamıyor. Vah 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 zavallı ben. Sanki böyle bir tarzı vardır.
Bir diğer özellikleri, yani daha doğrusu onlarla kurulan iletişimin özelliği, ilişkiyi düzeltmeye direnirler. Diyelim ki bir şey yapmıştır, bir şey söylemiştir, çok ağır konuşmuştur, üzülmüşsünüzdür, hayal kırıklığına uğramışsınızdır, canınız sıkılmıştır. Bu konuda hatasını kabul etmeye dirençlidir. Hatasını kabul etmez. Peki bu ilerideki hayatınızda narsistin kurbanı olmanıza nasıl yol açar? Dersiniz ki ha, iletişimde demek ki böyle oluyor. Mesela babanızın böyle olduğunu düşünün. Hiçbir şekilde hatasını kabul etmiyor. Halbuki sizi kıran odur, sizi üzen odur ya da diyelim ki söylediği bir şey sizde derin yaralar açmıştır. Ve bu halinizden aslında belli olmaktadır. Öncelikle bunu görmezden gelir. Sonra diyelim ki hatasını çok zor kabul eder, zaten buradaki hatasını çok zor fark eder ve kabul eder. Diyelim ki fark etti, kabul etti. Sonrasında o ilişkide mesela normalde iki yetişkin insanın iletişiminde veyahut da olgun olan, duygusal olarak büyümüş, olgunlaşmış insanlar ne yaparlar? Diyelim ki birini kırmışsa, üzmüşse, onun işte diyelim ki hani hayal kırıklığına uğramasına, üzülmesine, canının sıkılmasına, hatta ertesi gününün kötü geçmesine sebep olacak bir şey yapmıştır. Bu durumda ne yapar? Ya ben seni üzdüm, kırdım herhalde. Veyahut da işte dünkü olayla ilgili gösterdiğim tepki biraz fazlaydı sanırım. Yani kusura bakma der ve telafi için uğraşır. Normal, olgunlaşmış bireyler. Bu insanlar ne yapar? Şöyle dediğim gibi fark etmesi çok zordur. Fark ettikten sonra buradaki kendi payını, kendine düşen sorumluluğu anlaması çok zordur. Hadi bunu da fark etti diyelim. Özür dilemek, af dilemek, işte kusura bakma demek, telafi için, onun gönlünü almak için uğraşmak çok onlar için zor bir şeydir. Bunu da zar zor yapar. Yaptıktan sonra en ufak bir adım attıktan sonra kendisi sizin hemen her şeyi unutmanızı bekler. Tamam işte bak işte konuştuk ettik, özürümüzü de diledik, daha ne olacak? Senin gönlünü etmek için ne yapacağız? Efendim kırmızı halılar mı sereceğiz? Çünkü bu kırmızı halı sözünü de yine bir danışanımdan duymuştum. Kırmızı halılar mı sereceğiz? İşte seni ne kadar pışpışlayacağız, seni ne kadar nazlayacağız? Halbuki orada bal gibi aslında bilmektedir ki hata kendisine aittir. Böyle bir ebeveynle büyüdüğünüzde sonra ne oluyor? İşte insan ilişkilerinde bunun sanki normal olduğunu düşünmeye başlıyorsunuz. Kişiler başlıyorlar. Sonra da işte bir narsistin kolayca kurbanı olabiliyorlar. Çünkü bir süre sonra bekliyor, göremiyor, bekliyor, göremiyor. Sonra diyor ki herhalde yani iletişimin doğası bu diye düşünmeye başlıyorlar. Böyle bir durumda işte bir çatlak, bir diyelim ki iletişimde bir çatlak oluştuğunda, bir kırılma oluştuğunda dediğim gibi, demin söylediğim gibi normalde büyüyebilmiş, duygusal olarak olgunlaşabilmiş, büyüyebilmiş insanlar o insanın gerçekten hani bir kere şunu kabul eder. Bir süre ilişki eskisi gibi olmayacak. Bunu kabul eder, bunu fark eder ama onu orada bırakmaz. Uğraşır, emek verir, çaba sarf eder ve sonrasında da ne yapar? Olabildiğince o kırgınlığı, o hayal kırıklığını, o üzüntüyü, ilişkideki o Durağanlığa, sekteye uğramaya bir son vermeye çalışır. Ama duygusal olarak büyüyememiş ebeveyn dediğim gibi fark etmesi zordur. Fark ettikten sonra çabalamaz, çabalaması zordur. Çabaladıktan sonra da tamam işte tamam oldu, söyledik, ettik, bitti, tamam her şey hemen normale dönsün ve siz o olay yaşanmadan önceki normal halinize dönün ister. Bunu bekler. Evet kıymetli izleyicilerim, bugün nelerden bahsettik? Duygusal olarak büyüyememiş ebeveynle iletişim kurmanın nasıl bir şey olduğundan bahsettik. Birincisi neydi? Onunla iletişim kurmak ya çok zordur ya imkansızdır dedik. Çünkü tek taraflı iletişim kuruyorlar. İkincisi, öyle şeyler yapar ki duygularınız, düşünceniz, öfkeniz, hayal kırıklığınızla ilgilenmez. O ilgilenmemesi sizi çileden çıkarır. Bir başkası neydi? Kendisinin o an için içinde bulunduğu duygu durumunu size bulaştırır ve bir şekilde böyle bir rahatladığını hissedersiniz. Yani ortam, herkes gerildiğinde, mesela mutlu gelmişsinizdir. Herkes gerildiğinde veyahut da o kendi duygusu evdeki herkese bulaştığında veya sadece ikiniz iletişimdeyseniz size bulaştırdığında ilginç bir rahatlama hisseder dedik. Sonrasında da ne yapar? Sanki onun içine düştüğü o duygusal çukurdan siz onu çıkarmak zorundaymışsınız gibi düşündürür ve hissettirir. Bir başkası ne dedik? Dördüncü maddemiz duygusal olarak emek vermemelerinden bahsettik. Tutarsız davranmaları, sizi üzmeleri, kırmaları karşısında şöyle bir şey yaptık. Bir şeyden bahsettik. Normalde duygusal olarak büyümüş insanlar çaba harcar, emek harcar. Bu insanlar, bu ebeveynler veyahut da bu yetişkinler, bu şu anda ebeveynlerden bahsettiğimiz için ebeveyn diyoruz. Çaba ve emek harcamazlar. Harcamadıkları gibi şöyle bir durumda diyelim ki kendi hatalarını görmek yerine sen onu öyle ifade etseydin, böyle ifade etseydin ben nereden bilebileceğim? Bana işte ilham mı olacak? Bana vahiy mi gelecek? Bir danışanım bunu söylemişti. Bana vahiy mi gelecek diyormuş. Burada tabii dini literatür olarak da bir hata var. Sonuç olarak şu. Üzüldüğünüzü de siz söyleyeceksiniz. Söylediğinizde de şöyle bir şey karşılık görürsünüz muhtemelen. Onu öyle değil de böyle söyleseydin. Yani burada kendisine düşen sorumluluğu kesinlikle kabul etmezler. Beşinci özellik olarak ne dedik? İlişkilerde verici olmaları çok zordur. Verici olmaktan kastımız şu: emek vermek, çaba harcamak. Burada da yine şundan bahsettik. Kendilerinin ihtiyacı olan şeyleri söylemezler ve sizin anlamanızı, yani bakın bir üst maddede ne dedik? Sizi suçladığı şey, şöyle bir ironi vardır. Bana ilham mı gelecek, ben nereden bileceğim söyleseydin derken konu siz olduğunuzda, kendisinin yaptığı hatada, ama konu kendisi olduğunda hiç ağzını bile açmadan sizin anlamanızı, ona göre davranmanızı ve ona göre kendi ilişkinizi ayarlamanızı bekleyecektir. Bir başka özellikleri, bu videoda anlattığımız 6. özellik, ilişkileri düzeltmeye direnirler. Yani bir çaba harcamazlar, bir hata yaptıklarında fark etmezler, kabul etmezler. Kabul ettikten sonra da Ufacık bir şey yapmaları karşısında sizin hemen tamam her şey halloldu, bitti, tamam evet anneciğim ben düzeldim, evet babacığım tamam tamam ya önemli değil. Bunu demenizi ve buna göre davranmanızı ve sonrasında sanki onlar sizi hiç kırmamış, üzmemiş, incitmemiş, yaralamamış gibi davranmanızı beklerler. Peki bunun bir narsistin kurbanı olmaya nasıl bir etkisi var? Biraz da bundan bahsedelim. Kısa kısa arada girdim. Şimdi iletişimde böyle bir ebeveynle büyümüşseniz, böyle bir ebeveynin gözetiminde veya elinde büyümüşseniz, iletişimde tek taraflılık bir süre sonra sadece bir insanın konuşması, öbürünün kendisinden hiç bahsetmemesi, ihtiyacından hiç bahsetmemesi birinci maddede anlattığımız size normal gelmeye başlar. İkinci madde, sizin ihtiyaçlarınıza, duygusal ihtiyaçlarınıza duyarsız kalıp bir insanın, karşınızdaki insanın duyarsız kalıp sonra da sizin kızmanızı hiç önemsememesi, varlığınızı reddetmesi bir süre sonra size normal gelmeye başlar. Bir başkası kendi duygusal, mesela bu kişinin eşiniz olduğunu, değer verdiğiniz diyelim ki işte efendim arkadaşınız olduğunu, patronunuz olduğunu düşünün. Sonrasında ne olur? İşte böyle bir durumda kendi duygusunu size bulaştırır, o içinde bulunduğu kötü durumu. Sonra garip bir rahatlama gelir, dersiniz ki bu size bir yerlerden tanıdık gelir. Anneniz de böyledir. Belki babanız böyledir. Ya da en kötüsü ikisi böyledir. Bir süre sonra bunu kanıksamaya başlarsınız. Bizi nasıl kurban durumuna düşürdüklerinden bahsediyorum. Sonra duygusal olarak emek vermemeleri mesela. Sizin ihtiyaçlarınıza, çünkü anneniz, babanız ya da en kötüsü her ikisi ihtiyaçlarınıza, duygusal ihtiyaçlarınıza önem vermemiştir, değer vermemiştir. Bu yıllar içerisinde önce çok kırılırken, gücenirken sonra yine dediğim gibi bunu kanıksarsınız ve herhalde olması gereken bu veya işte normali bu, ilişkilerin doğası bu demeye başlarsınız. O şekilde düşünmeye başlarsınız. Ve yine ilişkilerde, duygusal manada ilişkilerde çaba harcamamak, emek harcamamak, annenizde gördüğünüz bu, babanızda gördüğünüz bu, yine dediğim gibi en kötüsü ikisinde birden bu varsa eğer, ikisi de eğer duygusal olarak büyüyememiş insanlarsa, anne ve baba olarak böyle insanlarla çocuk olarak büyüdüğünüzde ne oluyor? Anne ve baba olarak böyle davranıyorsa, anne ve babanız, kendi anneniz babanız böyle davranıyorsa, bir süre sonra, büyüdükten sonra bu ergenlik olabilir, genç yetişkinlik olabilir, işte evlilik olabilir, iş hayatında olabilir. Size hep böyle davranılmıştır. Dolayısıyla siz bunu yine içinizde bir yerler reddetse de bunu dediğim gibi normalleştirirsiniz. Dolayısıyla da bir narsistin kurbanı olma ihtimaliniz çok çok yükselir maalesef. Ve yine sonucu olarak ilişkilerde ilişkileri düzeltmek adına çaba harcamamaları ve yaptıkları şey çok büyük, çok kırıcı, çok incitici bir şey olsa bile, mesela bir danışanımdan dinlemiştim. Bu insanlar, yani bunu anlatan danışanlarım, hani şöyle söyleyeyim, kültür seviyesi olarak da yüksek olan insanlar, kendileri çok hassas, duyarlı mesela. Diyor ki mesela iş yerinde arkadaşından bahsediyor.
Şunu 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 yaptı diyor. Bana ters davrandı. Herkesin içinde bana ağır konuştu. Sonrasında da bak ben bunu bunun için yaptım dediğimde üf dedi diyor. Mesela tepki bu. Üf, aman. Yani orada bal gibi aslında hatalı olduğunu biliyor. Bizim <laughs> memlekette öyle derler. Hatta şöyle derler, bal bastık gibi derler yani. Bal gibi biliyor ama burada sorumluluk almak yerine üf deyip olayın sorumluluğundan kaçmayı tercih ediyor. Diyelim ki bu karşılığınızdaki kişi bir narsist, eğer narsistik bir yapısı varsa ne yapar? Diyelim ki siz biraz daha ileri götürdünüz konuşmayı. Ya üf, üf deme bak, bu dediğin beni kırdı, beni incitti dediğinizde bu defa da şunu söyler. Aman sen de çok hassassın. Biraz daha ileri götürdünüz. Diyelim ki yani gerçekten çok yaralandınız. Ya bak öyle deme. Bu beni şöyle incitti. Benim bütün günümü etkiledi. Ben bütün gün asabım bozuk bir şekilde dolaştım. İşimi yapamadım ya da dersimi dinleyemedim dediğinizde de yaptığı şey şu. Tamam ya, tamam tamam iyi hadi kusura bakma. Sonrasında da siz moral bozukluğunuz normale dönmediğinde bu defa sizi suçlar. Ne istiyorsun? Daha ne istiyorsun? Daha ne yapayım? Ona göre çünkü özür dilemiştir, kusura bakma demiştir ya. Hemen her şeyin, ilişkinin normale dönmesini, işte efendim hiçbir sorunun olmamasını isterler. İşte böyle bir ebeveynle veyahut da böyle iki ebeveynle büyümüşseniz ileriki hayatınızda, mesela ergenlikte arkadaş ilişkinizde, arkadaşlarınızla iletişim kurarken bir narsistik yapının kurbanı olma ihtimaliniz de maalesef çok yükselmektedir. Evet kıymetli izleyicilerim, bugünkü videomuzda anlatacaklarımız bunlar. Bu konuyla ilgili sizin deneyimleriniz neler? Eğer videoyu beğenmişseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmamışsanız kanalımıza abone olmayı, daha çok kişinin faydalanmasını, duymasını istiyorsanız bu videodaki bilgileri, bunların duymasını istiyorsanız değişik mecralarda paylaşmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.